Herkese iyi çalışmalar dostlarım. Bu dersimizde ise döngü metotlarını kullanacağız. Döngü metotları bizim döngülerde daha hızlı ve daha kolay bazı şeyleri yapmamızı sağlayacak. Örneğin 1'den 100'e kadar bir sayı üreteceğimiz zaman hatırlarsanız bir listede 1'den 100'e kadar sayı oluyordu ve for döngüsüyle bu listeyi döndüğümüz zaman 1'den 100'e kadar olan sayıları ekranda yazdırabiliyorduk. Biz bu gibi işlemleri döngü metotları sayesinde daha hızlı yapabiliyoruz. Örneğin biz 3 tane metot göreceğiz arkadaşlar. Genelde en çok kullanılan 3 metot bunlar. Tabii ki döngü metotları daha farklı metotlar da var. Ama biz en çok kullanılan metotları göreceğiz. İlerleyen zamanlarda işimize yarayan olursa onları da öğreneceğiz tabii ki. Hemen hangi metotları göreceğiz? Kısaca bir onlara bakalım. Birinci metodumuz dostlarım range metodu. Range belirli bir aralıkta sayı üreten metot arkadaşlar. Örneğin ben 1'den 10'a kadar bir sayı üretmek istiyorum ve ekrana 1'den 10'a kadar sayıyı yazdıracaksam range metodunu kullanacağım. İkinci metodum ise enumerate metodu arkadaşlar. Bu metot ise bir dizi ve listedeki ögelerin indekslerine ulaşmamızı sağlayacak. Hatırlarsanız biz indekslere ulaşmak için while veya for döngüsünün dışında bir değişken oluşturuyorduk ve bu değişkeni sıfırdan başlatarak her seferinde bir arttırıyorduk ve öyle indeksleme yapabiliyorduk. Burada enumerate metodu sayesinde daha hızlı bir şekilde yapabileceğiz. Üçüncü metodumuz ise zip metodu. Zip ise dostlarım iki veya daha fazla listeyi birleştiren bir metot. Örneğin benim elimde bir maaş listesi var. Bir de bu maaşların sahibi olan bir liste var. Ben birinci indeksteki maaşa birinci indeksteki isimle eşleştirerek örneğin Ahmet'in maaşı 5000, Mehmet'in maaşı ise 3000 gibi eşleştirmeleri kolaylıkla yapabileceğim. Dediğim gibi metotlar arkadaşlar daha fazla var ama biz sadece bu 3 metodu göreceğiz. Çünkü en çok kullanılan 3 metot bunlar. O zaman uygulamaya başlayalım. Range metoduyla işe başlayalım arkadaşlar. Hemen bir liste tanımlayalım. Liste diyelim. Ve içine 1, 2, 3, 4, 5 değerlerini atayalım. Hatta sıfırdan başlasın. Ve 5 değerlerini atayalım. Ben for item in liste desem ve print ile de item'ı yazdırsam listenin elemanlarını bu şekilde tek tek ulaşabiliyorum. Bakın sıfırdan 5'e kadar olan sayıları ben bu şekilde yazdırabildim. Fakat herhangi bir liste olmadığında veya ben 1'den 100'e kadar hatta 0'dan 1000'e kadar bile sayıları yazdırmak istiyorum. Bunun için tek tek böyle listelerle uğraşmayacağım.
Burada range dediğimiz metot işin içine girecek. Liste yerine geliyorum ve range yazıyorum arkadaşlar. Bakın Python şu an range metodunu tanıdı. Hemen şöyle range diyelim. Bize hemen kısa yolu getirdiğini göreceksiniz. Range metodu bizden bir stop değeri istiyor. Yani kaçıncı sayıda durayım. Ben 5'e kadar yazdırmak istediğim için range ile 5 diyorum ve artık bu listeye ihtiyacım kalmadı. Bu listeyi sildim. Dedim ki range ile 0'dan başla 5'e kadar git. Ve kodumu çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın dostlarım, aynı işlemi range metoduyla da alabiliyorum. Fakat range metodunda öğrenmeniz gereken ve asla unutmamamız gereken, ben eğer herhangi bir sayı yazdırmak istiyorsam son değeri almayacağını bilerek yazdırmam gerekiyor. Örneğin 0'dan 5'e kadar yazdıracaksam stop değeri 6 olacak ve 6'yı görünce program duracak ve 6'yı yazdırmayacak arkadaşlar. Bakın. Yani hangi sayıyı istiyorsanız stop değerini dahil etmeyeceksiniz. Bu şekilde range'i listelerde kullanabiliyoruz. For döngülerinde kullanabiliyoruz. Range metodunu while döngülerinde ve herhangi bir yerde de kullanabiliyoruz. Yani tek fonksiyonların içinde veya döngülerin içinde kullanılmıyor bu metot. Normal range diyerek de bu şekilde de kullanabilirim. Örneğin bu sefer de 1'den 9'a kadar olan sayıları yazdırayım. Ve bunu bir list diyerek bir listeye çevireyim arkadaşlar. List dediğim zaman range metodunu bir listeye çevirecek. Bunu da print ile ekranda yazdırayım. Bakalım şu an ne olacak? Hemen şunu bir yorum satırı yapıyoruz. Range dedim, 0'dan 9'a kadar olan sayıları yazdıracak ve bunu bir listeye çevirecek. Listenin içine atacak. Print ile de listeyi ekranda bir yazdıralım. Bakın arkadaşlar, 0'dan 9'a kadar olan sayıları bu şekilde yazdırabiliyoruz. Örneğin ben buna 100 de diyebilirdim ve kodumu bir daha çalıştırsam 100'e kadar olan sayıları yazdıracaktır. Bununla beraber range metodunun başlangıç değerini de verebiliyoruz. Yani nasıl? Ctrl C ve V dedim arkadaşlar. Dedim ki ben sıfırdan başlamasın. Örneğin 10'dan başlasın. Virgülü de koymayı unutmuyoruz. Virgül ile ayırıyoruz. Bu artık başlangıç değeri ve bu da stop değeri. Kodumu bir daha çalıştırdım. Bakın arkadaşlar, normalde sıfırdan başlamıştı. Artık 10'dan başladı. Örneğin bunu Ctrl Ö diyoruz. Ben bitiş değerini verdiğim gibi kaç kaç gitmesini istediğini de söyleyebilirim. Örneğin 10'dan 100'e kadar gitsin ve beşer beşer gitsin arkadaşlar. Bakın. Üçüncü bir parametre daha girdim. 10'dan başla 100'e kadar git. Hatta şunu 101 yapalım. Tam 100'e kadar gitsin. Stop değeri de hatırlarsanız. Başlangıç değeri, bitiş değeri ve kaçar kaçar gitsin.
Bakın dostlarım, kodumu bu şekilde çalıştırdığımda 10, 15, 20, 25 diyerek 100'e kadar olan sayıları bu şekilde kodlayabiliyoruz. Yani range metodu aslında 3 parametre alıyor. Başlangıç değeri, bitiş değeri ve kaçar kaçar gitmesini istiyorsanız parametreyi de 3. değer olarak verebilirsiniz. Eğer sadece tek bir değer verirseniz arkadaşlar, varsayılan başlangıç değeri 0 olur ve asla unutmamanız gereken şey de son değeri ve stop değerini dahil etmediğidir. Hemen yeni bir döngüde test edelim bunu. Örneğin for diyelim. Sayı in range diyeceğim arkadaşlar. Ben burada birden başlasın, 50'ye kadar gitsin ve ikişer ikişer artmasını istiyorum. Yani birden başla 50'ye kadar git. Şöyle 51 diyelim. 50'ye kadar gitsin. Ve ikişer ikişer artsın. Print ile de print diyorum. Print ile de sayıyı ekranda yazdırıyorum. Ve kodumu çalıştırdım. Bakın dostlarım, for döngüsünün içinde ise bu şekilde birer birer arttırarak bir sayı dizisi verebiliyoruz. Bu şekilde range metodunun ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını öğrenmiş olduk. Artık enumerate metoduna geçebiliriz. Hemen şöyle üst tarafa alıyorum. Metin diye bir değişken oluşturalım. Hemen merhaba diyelim. Ben tekrardan for döngüsü ile for harf diyelim in metin. Print ile de arkadaşlar harfi yazdırıyorum. Harf dedim ve kodumu çalıştırdım. Bu şekilde ben merhaba kelimesinin tek tek harflerine ulaşabilirim. Fakat ben bunların indekslerine de ulaşmak istiyorum. Bunun için nasıl bir yol izleyebiliriz? Öncelikle burada diyebiliriz ki indeks diye bir değişken atayalım ve sıfıra eşitleyelim. Burada ise indeksi artı eşittir 1 diyerek arttıralım. Artık print komutunun içine şöyle bir mesaj yazabiliriz. Hemen print'in içine gelelim. F-string'imizi açalım. Index diyelim. Buraya arkadaşlar index gelecek. Süslü parantezlerimizi açıyoruz ve indeksimizi buraya yazıyoruz. Ondan sonra virgül harf diyelim. İki noktamızı tekrardan koyalım. Buraya ise harfimiz gelecek. Bu şekilde harflerin indeksine de ulaşmış oluyoruz. Bakın dostlarım, aslında dışarıda bir indeks değişkeni belirledik ve her seferinde indeksi bir arttırarak ulaştığımız harflere bir de indeks değeri atadık. Ama bu değerleri biz atadık. Yani normalde bu değerleri biz atamayacağız şimdi. Bakın 0. indekste M, 1. indekste E harfi gibi değerlere ulaşabiliyoruz. Hatta artık buradaki harf yerine şöyle bir şey de yapabiliriz. Metin deriz arkadaşlar. Kapalı parantezin içinde de indeks deriz. Yine aynı sonuca ulaşmış oluruz. Bakın bir daha kodumu çalıştırdığımda aynı sonuca ulaşırız.
Çünkü biz indeks değerini metine göre arttırdık zaten. Çünkü indeks burada 0 olacak. Burada metinin 0. indeksi de m değeri olduğu için aynı işleme ulaşabiliriz. Fakat ben böyle dışarıda bir indeks değişkeni belirterek değil de arkadaşlar, enumerate metodu sayesinde bu işlemi yapacağım. Bu metot bize indeks değeri atıyor. Bakın, bir dizi veya listedeki ögelerin indekslerine ulaşır demişiz. Hemen nasıl kullanıldığına bakalım. Burayı siliyorum ve indeks değerine de artık ihtiyacım kalmadı. Ben metinin yanına metodumu çağıracağım arkadaşlar. Hemen burayı bir siliyorum. Enumerate diyorum. Bakın metodum tanımlandı. Hemen içine bir değişken istiyor. İçine metin değişkenimi atadım ve iki noktamı koydum. Ben bu şekilde print ile harfi bir yazdırayım bakalım. Ne olacak? Kodumu çalıştırıyorum. Bakın artık 0. indeks M, 1. indeks E olarak bana normal tuple türünde bir liste verdi. Daha doğrusu liste vermedi. Alt alta yazdırdık. Yani burada enumerate metodu sayesinde indekslerine ulaşabildik. Herhangi bir indeks değişkeni belirtmedik. Bakın. Hatta şöyle daha hoş bir şey yapalım. Buraya diyelim ki indeks virgül harf diyelim. Burada ise indeks ve harfi ayrı ayrı çağıralım. Bunları bu şekilde yaptığımızda önceki derslerimizde görmüştük. Bakın kodumu bu şekilde çalıştırdığımda tek tek değerlerine ulaşabiliyorum. Aynı metini şimdi daha okunaklı olması için fstring ile verelim. Fstring'imizi açalım ve tırnağımızı koyalım. Index diyelim arkadaşlar. İki noktamızı koyduktan sonra buraya belirlediğimiz indeks değişkenini index diyoruz. Virgül harf yerine de iki nokta koyarak harf değişkenini atıyorum. Ve kodumu bir daha çalıştırıyorum. Tabii ki şöyle bir daha çalıştıralım. Bakın dostlarım, daha demin yaptığımız işlemi sadece tek bir metot sayesinde çok rahat ve çok daha düzgün bir şekilde yaptık. Artık tek tek böyle indeksle veya arttırmakla işimiz kalmadı arkadaşlar. Enumerate metodu da bu şekilde çalışıyordu. Yani genel hatlarıyla herhangi bir diziye veya listedeki ögelere indeks atamamızı sağlayabiliyor. Şöyle bir şey de yapabilirdik. Hemen bunu bir kopyalayalım. Ctrl C ve V diyelim. Buraya diyelim ki liste olsun arkadaşlar bu. Hemen buraya da bir liste tanımlayalım. Şöyle 1, hatta 1 demeyelim de A diyelim. B diyelim arkadaşlar. Bir de C değeri atayalım. Çok fazla atamaya gerek yok. C değerini atadım. Ben burayı hemen bir siliyorum. Tekrar bir döngü oluşturacağım. For dedim. Harf diyorum. In. Önce enumerate metodumu çağırdım ve içine listeyi atadım arkadaşlar. Listemi atıyorum. Ve print ile önce bir harfi yazdıralım bakalım ne olacak.
Üsttekinde bir yorum satırı yapalım. Ve kodumu çalıştırdım. Bakın, enumerate metodu sayesinde tek tek bunlara indeks değeri atadım. 0. indekste A, 1. indekste B ve 2. indekste C değerleri var. Aynı işlemi burada da yapalım. Bir indeks değeri olsun, virgül, harfler olsun ve fstring ile de daha okunaklı bir güzel mesaj verelim hemen. İndeks değeri 2 nokta, buraya indeksimiz gelecek. Harf 2 nokta, buraya da harfimiz gelecek arkadaşlar. Ve kodumu bu şekilde çalıştırdığımda listedeki elemanlara indeks değeri atamış ve elemanlarına ulaşmış oluyorum dostlarım. Bununla beraber enumerate metodunu da tamamlamış oluyoruz. Son metodumuza geçelim. Zip metodu. Zip metodu ise arkadaşlar iki veya daha fazla listeyi birbirine birleştirmemizi sağlıyor. Yani nasıl? Ben örneğin burada list 1 dedim ve içine 1, 2, 3, 4, 5 değerlerini atadım. Aynı işlemi bir de liste 2 için yapalım. List 2 diyelim. Burada ise A değerini atayalım. B değerini atayalım. C değerini atayalım. Hemen hızlı hızlı değerlerimizi atıyoruz. Ben dostlarım burada örneğin 0. indeksteki bir değeri ile 0. indeksteki A değerini birleştirmek istiyorum. Bu farklı formattaki bilgiler olabilir. Örneğin bir kullanıcısın ve kullanıcı adın 0. indekste, kullanıcı şifren 0. indekste ve bunun gibi 100 tane kullanıcı var. Ben aynı indeksteki tüm değerleri birleştirmek istiyorum. Bunu zip metodu sayesinde yapabilirim. Hemen nasıl yapacağımızı görelim. Zip diyorum. Bakın benden bir tane iterator değer istiyor. Hemen buraya list 1'i girdim. Virgülümü koydum arkadaşlar. İkinci değerimi istiyor. Birleştirmek istediğim değer ise list 2. Hemen list 2 diyorum. Ve bunu listeye çeviriyorum. Listeye çevirmeyi de unutmayalım. Hemen listemize çevirelim. Print ile de bunu ekrana yazdıralım. Bakalım ne olacak. Print dedim ve ekrana yazdırdım. Ben kodumu çalıştırdığımda bakın birinci indekse A, 2'ye B şeklinde eşitlemiş oldum. Ben yani 0. indeksteki bilgiler birbiriyle eşitlendi ve tuple liste türünde bana geldi. 0. indekstekiler 1, 2, 3, 4, 5 diye bu şekilde gitti ve normal listenin içinde tuple türünde geldi. Ben dostlarım buradaki değeri arttırabilirim de. Örneğin hemen Ctrl C ve V diyelim. Burada 3 tane liste de olabilirdi. Sonsuz liste de olabilirdi. Fark etmez. Liste 3 diyelim. Buraya ise ne yapalım? 100 diyelim.
Virgül 200 virgül 300 virgül 400 virgül 500. Ben bu şekilde de eşitleyebilirim. Hemen şöyle kapatalım kapalı parantezimi ve buraya virgülden sonra liste 3 de eklemek istiyorum. Ve kodumu bir daha çalıştırdım. Bakın bu şekilde yine 0. indeks, 0. indeks ve 0. indeksteki değerler zip metodu sayesinde eşitlendi. Ve listeye çevirdiğimizi unutmayın burada. Listeye çevirdik. Bu şekilde kapalı parantezde gelmesinin sebebi listeye çevirmemiz. Burada sonsuz liste veya sonsuz parametre de olabilirdi. Hepsini aynı şekilde çevirebiliyoruz. Örneğin ben burada farklı bir şey daha yapmak istiyorum. Hemen şöyle yapalım. For diyelim. Item in arkadaşlar zip metodunu burada birleştireceğim. Öncelikle şu iki listeden göstereyim. Hemen Ctrl C ve V dedim. Bunları yorum satırı yapıyorum. Şöyle şuna bir tık alta alayım. Burada for döngüsünün içinde arkadaşlar zip metodunu kullanacağız. Print ile de ben item'ı bir yazdırayım bakalım ne olacak şu an. Kodumu çalıştırıyorum. Bakın yine aynı indeksteki değerler eşitlendi ve for döngüsüyle tek tek bunları döndüm ve alt alta bir liste türünde verdi. Ben item'ı bu şekilde yapabildiğim gibi hemen Ctrl C diyelim. Şöyle geri alalım. Bunlara tek tek elemanlarına ulaşabilirim. Yani nasıl? A diyelim, virgül A demeyelim, X virgül Y virgül Z diyelim. Elemanlarına ulaşacağız arkadaşlar burada. Burada ise sadece X'i yazdıralım. Tabii ki burada sadece iki parametre verdik. Sadece X'i yazdıracağız. Bakın sadece X'i yazdırdığımda liste 1'in birinci indeksindeki değerlere ulaşmış oldum. Yani örneğin tek tek böyle dolandı ve sadece birinci indeksindeki değerlere ulaşmış oldum. Ben buraya X ve Y dediğimde aynı sonucu alırım. Yani item'la aynı sonuç doğrulur. Buraya üçüncü bir parametre girmek istediğimde ise list 3 diyelim hemen. Virgül list 3. X, Y virgül bir de Z parametresini atadım. Buraya da virgül Z parametresini atadım. Ve kodumu bir daha çalıştırdım. Bakın aynı işlemi tek tek elemanlarına ulaşabilirim. Artık ben burada sadece Z'ye dediğim zaman, Z'ye ulaşmak istediğim zaman pardon, Z değerlerine ulaşmak istedim. Kodumu bu şekilde çalıştırırsam sadece Z değerlerine ulaşabilirim. Yani listeleri birleştirdik ve burada tekrardan bir parçalama işlemi yaptık ki ögelerine ulaşmak istiyorum. Ben örneğin sadece liste 3'ün elemanlarına ulaşmak istersem bu şekilde bir x, y, z diye parçalama işlemi yaparım ve sadece z, y, x, ulaşabilirim. Veya f-string ile daha okunaklı metinler de kurabilirim arkadaşlar. Kısaca dostlarım, döngü metotları da bu şekildeydi. Tabii ki dediğim gibi farklı metot türleri de var ama en çok kullanılan metotlar bu üçü. İlerleyen zamanlarda bu metotları kullanarak daha fazla gelişeceğiz zaten. İçiniz rahat olsun. Eğer anlamadığınız veya takıldığınız yerler olduysa lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.